Merhaba arkadaşlar, bugün ee, Skype'da bir şaka yapacağız. Eve kız atıyorum şakası yapacağız. Ee, iyi seyirler, inşallah işe yarar. İyi. Yazamıyorum. Abi ya. İnşallah internet gitmemiştir. Öyle bir şey olmasın. Evet, internet şu an çok cidden yavaşladı. Kankam. İnternet yavaşladı. Bir şey diyeceğim sana. Yok. Evet. Kız attım. Arkadaşlar şu an geldim. Ee, internet sanırım gitmemiş, yavaşlamış. <laughs> Tamam. Önce geldi. Gitti. Hatta Skype'den çıktım. Çok garip şeyler. Allah'ım yarabbim ya. Şey mi oldunuz? Yok kanka. Kanka hem sev olduk hem yok öyle şeyler yok. Evet, sana bir şey diyeceğim. Allah'ım ya. <laughs> Videoya bak. T T Net. Bunu bana yapma. Acı çekiyorum. Geldik arkadaşlar. Videodaydım. Videoya ya selam. Ee, <laughs> ee, bir videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu şaka da bu kadardı. Ee, kısa olmuş olabilir ama e, emeğimin karşılığını alabilmek için lütfen like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.